Ben sırt üstü yatarak bulutlarla çok hayaller kurduğumu, çok heykeller yaptığımı, çok romanlar yazdığımı, çok resimler yaptığımı gökyüzüne, o atlasa çok resimler yaptığımı bilirim. Benim satın aldığım şey kendim için, ödediğim, kendime ödediğim şey özgürlüğüm. Yani bu özgürlüğümü neyle ifade ediyorum? Sanatın herhangi bir disiplininin icrasıyla Çoğu arkadaşlarım sanat yapmaktan çok mutlular. Ben sanat yaparken hiç mutlu olmuyorum mesela. Mutsuzluk kaynağı benim sanat mesela. Filozofun çok güzel bir sözü var. Diyor ki insanın çocukluğu memleketidir. Benim de memleketim çocukluğumdur diyorum, ters çeviriyorum aynı şeyi. Coğrafyanın insanın e, oluşmasında, karakterinin oluşmasında e, belirleyici bir yanı var mutlaka. Bize babamız tarlada çalışırken derdi ki, iyi çalışırsanız size 15 sayfa ince Mehmet okutacağız Yaşan Kebap'ı. Ve ben o gün bugündür iyi bir okuyucuyum. Aslında arkası yarım kuşağıyız biz. Çocukluğumuz arkası yarım. 10 yaşına kadar iyi bir hayalciydim, yani reverciydim, yani gerçekten iyi bir hayalbazdım. E, derelerde balık tutardım, işten kaçardım. Aslında o işten kaçmayı, yani e, ne bileyim ben daha sonraki hayatımda hep işten kaçtım aslında. benim yaptığım resimden değişik evreleri var. Ben figüratif bir ressamım tabii. Şimdi oyun benim kurgumda baş şey, yani baş itken. Öyle diyelim, etken değil mi? itken diyelim. O da çocukluğumla ilgili. Biz son kendi oyuncaklarını yapan kuşağız. Ben hiçbir zaman oyuncağım olmadı. Bütün oyuncaklarımı kendim yaptım. Dolayısıyla oyun, o oyuncak kavramı üzerine bütün sanatımın şeyini ona kurguladım diye, yani ona baz alarak onun üzerine oturttum diyebilirim ve hala bu devam ediyor. Oyunun kendisinin içeriği de değişebiliyor ama oyun hala oyun. Oyuncak hala oyuncak olarak var. Fındık bahçelerinde geceleyin, sırt üstü yattığınızda gökyüzünü, evreni keşfedersiniz. Ne olmak istersiniz siz orada? Orada ne çıkar? Orada uzayı keşfedersiniz değil mi? Yani uzamı, uzayı, mekanı keşfedersiniz. Derinliği keşfedersiniz. Ve bunu sorgularsınız. Mesela onu aldım, resmime taşıdım. Profesyonel olarak benim yaşamma hani ben ressam olacağım ya da sanatçı olacağım. Sanatın herhangi bir şeyine bir alanına bir disiplinine kayacağım diye düşüneceğim. Ancak dediğim gibi astronomi ve uzay bilimleri fakültesini kazanamadım. Kaldık ortada. Ne yapacaksınız şimdi? 36-37 yıldır profesyonelim. Ee, ve hep atölyemle yaşadığım mekan, konut olarak kullandığım alan hep iç içe oldu. Yani yaşamım ve sanatımı ürettiğim şey hiçbirbirinden kopmadı. yani sanatçı nasıl olunur? Bir sanatçı inşası diye sanat bir sanatçının bir inşası diye bir şeyden bahsedersek aslında bunu siz kendinize söylemiyorsunuz. Dış bir bakış size bunu bu rolü yüklüyor. Siz kendi kendinize bunu yüklemiyorsunuz. Benimkisi bir baş kaldırıydı. Neye baş kaldırdıydı? O anonimliğe baş kaldırdıydı. Benim varlığım ve varlığımın farkında olmanız. Sanat ve hayat taklitle başlar ve kabulü aramaktır. Ama sorun şurada. Prototip olarak biz bunu tekrarlarsak sürekli aynı şeyin tekrarını ve değişmemiş oluruz. Yani anne babalarımızın kopyası oluruz. Sanat da böyle bir şeydir. Yani e, orada kalmamanız gerekiyor. Taklitte başlar evet. Orada kalmamanız gerekiyor. Kendinize doğru bir seyahate başlayıp kendi iç dökümlerinizi, kendi iç denizlerinizde yüzmeye başlamanız gerekiyor. Ama bunun yanında gene bir kabul var. Neyin kabulü var? Dışarıdaki başka bir gözün, başka bir bakışın, başka bir varlığın benim varlığımı bu yönüyle yani bu langar, bu dil seçtiğim sanat disiplinin yönüyle beni kabul etmesi olarak var. Yani sonuçta kabulü arıyoruz. Hala daha kendi üzerimde bir güç, bir patron, bir şey benim yaşamıma bir programa dahil olabilecek şekilde birilerinin hükmetmesine e, tahammül olmayan bir karakterim vardı. Paris dediğim gibi altyapısıyla hazır bir ortamdı. Yani hazır derken hazırmış gibi duruyor ama talep çok olduğu için de aslında çok daha zor. İşte Da Vinci ile orada karşılaşıyorsunuz. İşte atıyorum ne bileyim yani bütün klasik dem bugüne o yetmiyor. Çağdaş sanat müzeleriyle karşılaşıyorsunuz. Büyük bir şok aslında. ama hiç kimse sizi bir şekilde kolları açık sizi beklemiyor yani. Paris'te ben öyle beklemedim. Aktüele tepki veren bir insan değilim. Yani aktüel üzerine e, e, sanatımın e, alt altyapısını oturtulmuyorum. Benim için benim bir klasik çalışma yöntemim var. E, ama e, ben bir konu seçiyorum ve bu konuyu yıllarca irdeleyebilirim. Ve bu e, seçtiğim kavram e, güncelden farklı olabilir. Daha çok zamansız, kuşaklar ötesi coğrafyalar ötesi yani hemen hemen her coğrafyadaki insanın ortak sorunsalları üzerine bir de sanatın tabii kendi sorunsallarını da ekleyerek onlara çözüm önerileri kendimce bulmaya çalıştığım bir alan sanat. Yöresel işte ne bileyim böyle folklorik şeylere hiçbir zaman takılmadım. İnsanlığın ortak paylaştığı kavramlar üzerinden, hepimize dair olan kavramlar üzerinden resmimin kendi sorunsalıyla kendimi ifade etmeye çalışıyorum. Benim sanat yapmak için mutlaka bir nedene ihtiyacım var. Benim için felsefi bir şey olmalı. Onun için de hep hemen hemen her resmime, her döneme mutlaka adlar koyarım. Her resmin mutlaka adı vardır. Her döneme mutlaka ad veririm. Sanatçı niye atar tarihi? ...bunu senden önce yaptım demek için. Yani sanat eserini hangi tarihte yaptığımdan ziyade senden önce yaptım. Çünkü sanat iletişim çağında çok fazla yayılmaya başladığı için... ...yani taklitleri ve kopyaları da çok olmaya başladığı için... ...ve birbirinde etkileşim de çok olduğu için ne yapmak gerekiyor? Bunu işte 20 yıl sonra aynı üslupta bir şey yaptığın zaman... ...bunu ben daha 20 yıl önce yapılmıştı, bak tarihte var. resimlerimde insan klasik bir insan değil. Figür biz onun insan olduğunu düşünüyoruz ama hiç baktığınızda ne orantısal olarak ne şey hiç bir insan göremezsiniz. Yani insan diyemezsiniz. Orantısal olarak et kolu bacağı varmış gibi duruyor ama çoğu genellikle tiyatro varlıklarıdır bunlar. Oyun varlıklarıdır ve sahne üzerinde oyun oynayan varlıklardır ve bunların içerisinde hayvan figürleri çok sık geliyor. Çünkü insan tarihli karakter tarihli yaparken anlatırken dışa vururken e, hayvanların da bazı özellikleri olduğunu o özellikler üzerinden insanı tanımlama, hayatı anlamlandırma, o kosmosu sanatın oluşturduğum sanatımın kosmosunu oluşturma çabası var. Biz tarihi olan bir şeyin üzerin şeyi omuzlarınızı alarak yürümeye çalışıyorsunuz. Çok büyük bir ağırlık bu. Çünkü modern anlamda Rönesans'tan beri resim yapılıyor. Bunun bir tarihi var. Binlerce insan, binlerce sanatçı kafa yormuş. Her türlü şey dediklenmiş. Hele figür adına her, şey, her türlü şey dediklenmiş. Ve siz, size kendinizi ifade edebilecek duvarda resim yapan birisi için söylüyorum. Duvarda küçücük bir çatlak bile yok. Siz su olup o çatlaktan sızacaksınız. Yani özgün olacaksınız. Kendinizi ifade edeceksiniz. Ve... İnsanlar sizi böyle kabul edecekler. Bu nasıl büyük bir sorumluluk biliyor musunuz? 37 yıldır ben atölyemde desen çizdiğimi hatırlamıyorum. Okumalar yaparım. Mesela konuyu seçtiğimde okumalar yaparım ve okumalar uzun sürebilir. Ve ben ve ben o esnada Mutlaka dışarıda olmalıyım. Yani oralarda desenlerimi, eskizlerimi çizerim. Orada fikirler kıpırtaşmaya başlar ve form almaya başlar. Çizgi halinde sizi esas bütüne götürecektir. Yani o oluşturacağınız şeye götürecektir. Ve ben de hep dışarıda antik kentlerde, kafelerde, teraslarda çalışırım. Ben atölyemi iki ayırıyorum. Yani atölye olan, çalışma olayını iki ayırıyorum. Bir doğum bir döküm hane. Doğum benim fikir oluşunca, konsept oluşunca kafamda bununla ilgili okumalar yaparım. Yani uzun süreli okumalar. Onun psikolojik şartlarını hazırlamaya çalışırım. Ama döküm başka bir şey. Her şey yerine yerleşince, takım fikirler artık yavaş yavaş kendini belli etmeye başlayınca, psikolojik, psikolojik altyapısı oluşmaya başlayınca zaten Resim bir şekilde kendini dayatıyor size. Yani böyle bir çalışma yöntemim var ve ben atölyede artık onu dökümane haline dönüştürüyorum. Yani o fikirleri kalıplara döküyorum. Sanat eseri koymak demek, asmak demek aslında bir şekilde değiştirmek demek, aykırılık demek. Yenilik demek benim demek. Ben de varım demek. Yani her şey, herkes zamanla şeyine bir şekilde tanıktır. Ama beni ağaçtan ayıran, beni aradan ayıran, beni hayvandan ayıran şey nedir? Sanatçı biraz da samimi olabilmeyi, karşı durabilmeyi, aykırı durabilmeyi. Zaten ben dediğiniz zaman kendinizi konumlandırdığınız, konumlandırıyorsunuz. Sanatçı daha da bir şekilde konumlandırıyor kendini. Çünkü sanat eseri ürettiği iddiasıyla ortaya çıkıyor. bize tanıtılan edebiyat, resim, batı kültürünün yani öyle ya da böyle bir şekilde bize öyle ya da böyle bilinçaltımızı tarumar etti. Pozitif anlamda da negatif anlamda da. Yani e, dolayısıyla biz onu aşmak, onu kırmak, özgün olmak yani bunlar çok büyük sorumsallar. Az önce onu söylüyorum. Mutsuzluğumuzun kaynağı o. Paris bana bunu getirdi. Rekabet. Alemi Cihan'la berabersiniz. Bir aradasınız.